Kuraklıktan dolayı çiftçiler çok mağdur oldu. Buğday milli servettir.
Amik Ovası kuraklığın pençesinde. Birçok ürün gelişemedi, verim kayıpları yaşanacağı öngörülüyor.
Gübreyi ben geçen yıl şeker gübresini sekiz liraya aldım. Bu yıl on üç lira. Ee, üre gübresini on ikiye aldım. Şu an yirmi bir lira. E, çiftçi nasıl kazanacak? Mazot kırk beş lira. Geçen sene otuz beş liradı. Bu sene kırk beş lira.
Hatay'ın bir milyon yedi yüz elli bin dönüm ekilen tarım arazisi var. Bunun bir milyon yüz bin dönümü Amik Ovası'nda. Ancak zirai donun yanı sıra kuraklık da üreticileri mağdur etti.
Buğdaylarda yüzde doksanın üzerinde bir zarar var. Sularımız daha önce yüz elli yüz altmış metrede su çekiyorduk. Şu anda yüz seksen metreye kadar suyumuz indi. Reyhanlı Barajımızın bir an önce su tutulması lazım. Kanallarımızda suların akması lazım.
Buğday, arpa, pamuk başta olmak üzere birçok ürün kuraklıktan olumsuz etkilendi. Tarlaların hali içler acısı.
Kuraklıktan dolayı zarardayız. Dondan dolayı zarardayız. İşçi gideri, elektrik gideri mazotla gübrenin önüne geçti. Sıkıntılar büyük.
Kumlu Ziraat Odası Başkanı Bayar Eker, çiftçinin destekle ayağa kalkabileceğini söyledi.
Kredilerin faizsiz bir şekilde ertelenmesi, hiç değilse bu yıl enerji faturalarının çiftçiden alınmaması gerekmektedir.
Çukobirlik Hatay temsilcisi Cuma Ali Kara, çiftçinin sorunlarını anlattı. Baraj yapımının bir an önce bitirilmesi gerektiğini belirtti.
iki bin on beşte bitmesi gereken barajı halen bitiremediler. Bitse biz biraz rahatlayacağız çiftçiler olarak. Ziraat Bankası çiftçilere krediyi verinceye kadar anasından emdiği sütü burnundan getirir. Hayırdır? Ziraat Bankası çiftçinin bankası değil. Niye zorluk çıkarıyor insanlara?